Mahir'in Canfeza'ya olan derin sevgisi ve ona duyduğu bağımlılık, onu sınırlarını zorlayan bir çaresizliğe itiyor. Canfeza'nın evden ayrılması ve babasının evine gitmesi, Mahir'in hayatında bir boşluk yaratırken, bu duruma tahammül edememesi onun aşkının büyüklüğünü de gözler önüne seriyor. Mahir'in Canfeza'yı eve dönmeye ikna etmek için gösterdiği çaba, karakterinin kırılgan yanını ve aynı zamanda aşkı uğruna neler yapabileceğini güçlü bir şekilde vurguluyor. Bu süreç, Mahir'in ne kadar tutkulu bir aşık olduğunu gösterirken, izleyiciyi de derin bir duygusal bağ kurmaya teşvik ediyor. İkilinin birbirine duyduğu karmaşık hisler ve bu gerilimli süreç, bölüme duygusal bir yoğunluk katarken, ilişkilerindeki dinamiklerin daha da güçlenmesine olanak tanıyor. Canfeza'nın, Mahir'e eve dönmek için bir şart koyması, onun ilişkide pasif bir taraf olmadığını ve kendi hayatında söz sahibi olma arzusu taşıdığını açıkça ortaya koyuyor. Mahir'in bu şartı kabul etme ihtiyacı, Canfeza'nın güçlü bir karakter olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Üstelik Canfeza'nın bu krizi bir fırsata dönüştürerek Afet'ten, kabul edilmesi zor bir istekte bulunması, onun akıllıca ve stratejik bir kişiliğe sahip olduğunu kanıtlıyor. Afet'in bu isteğe vereceği tepki, yalnızca Canfeza ve Mahir'in ilişkisini değil, aynı zamanda köşkteki güç dengelerini de etkileyebilir. Bu durum, hem dramatik hem de entrika dolu gelişmelere zemin hazırlıyor. Köşkte başlayan yeni iktidar savaşı, Afet'in pozisyonunu korumak için nasıl bir mücadeleye girişeceğini ve bu mücadelenin diğer karakterlerle ilişkilerini nasıl değiştireceğini merakla beklenen bir unsura dönüştürüyor. Selim'in köşkteki dengeleri değiştirmek adına kurduğu bomba gibi tehlikeli planlar, dizinin gerilim seviyesini zirveye taşıyor. Bu plan, Selim'in sınır tanımaz doğasını ve amacına ulaşmak için göze aldıklarını açıkça gösteriyor. Ancak Mahir'in bu durumu fark ederek Selim'e karşı hamle yapması, onun zekasını ve stratejik düşünebilme yeteneğini ön plana çıkarıyor. Mahir'in Selim'e karşı kurduğu oyun, dizinin sürükleyiciliğini artıran önemli bir detay olarak dikkat çekiyor. Ava giden avlanır söylemiyle ilişkilendirilebilecek bu karşı hamle, Selim'in planlarının tersine dönme ihtimalini artırırken, izleyicide büyük bir merak uyandırıyor. Selim'in beklenmedik bir şekilde başarısızlığa uğraması, onu daha da tehlikeli ve öngörülemez bir hale getirebilir. Bu durum, Mahir'in çevresindeki insanlara zarar verme riskini artırırken, hikayeyi daha da heyecanlı bir noktaya taşıyor. Bölümdeki bu üç temel konu, hem karakterlerin ilişkilerini derinleştiriyor, hem de izleyiciyi sürükleyici bir hikayenin tam ortasında bırakıyor. Mahir ve Canfeza'nın duygusal mücadelesi, Afet ve köşkteki iktidar savaşları, Selim'in tehlikeli oyunları ve Mahir'in hamleleri, bir sonraki bölümlerde daha büyük bir fırtınanın habercisi olabilir.